Hatunlar hazırdır Halime Sultan.
Çavdar Obası'nın ve Kayı Obası'nın çalışkan hatunları. El emeği, göz nuru kilimlerimiz gayrı bu tezgahlardan tüm cihana ulaşacak. Bereketi ise obalarımızı şenlendirecek. İki oba bir oldukça bu tezgahlar işleyecek, işledikçe de obalarımız gayrı kıtlık yüzü görmeyecek. İnşallah. Vakit bir olup alın terimizle çalışma vaktidir. Allah Rezzak isminin hürmetine bereketimizi daim kılsın. Amin. Aslan Hatun ve Çolpan Hatun da bundan gayrı tüm sorunlarınızla ilgilenecekler. Kilimhanedeki ilk günümüz hayırlı, kutlu, bereketli olsun hatunlar. Amin. Haydi kolay gelsin.
Tıpkı kocası Ertuğrul Bey gibi. Yiğitlik bunlar da aileden geliyor sanırım. Sen de kocan da sürekli kaybetmektesiniz.
Savaş yeni başladı Maria. Sen daha Türkleri tanımamışsın. Hem öğrendim ki gönlünü bir Türk'e kaptırmak üzereymişsin.
Haklısın. Din değiştirip aralarına girmediğim için bu dediklerini bilemem.
Hoş geldiniz. Misafirimiz kimdir Çolpan Hatun?
Ben bu pazarın sahibi Simon'un kardeşi Maria. El emekleriyle pazarımızı renklendiren bu yiğit kadınları yemeğe davet etmek isterim. Hancı Simon ve tüm pazar tüccarları adına hepinize hoş geldiniz derim.